Evet, sabahın beş buçuğu nevalelerimizi hazırladık. Arkadaşların gelmesini bekliyoruz. Evet, oltalarımız hazır. Evet, dumanımız da hazır. Duman. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi meramıza geldik. Kahvaltımızı yaptık, çayımızı içiyoruz. Şu an için daha siftah yapamadık. Kahvaltıdan sonra biraz gezeceğiz. O e, ot çok. O yüzden at çek yapmak biraz zor.
YouTuber ha, biliyor musun?
Bugün
Anladım.
inşallah birkaç tane alırız. Evet. Avlarda görüşürüz arkadaşlar.
Kırmızı gözlüklü, kırmızı başlıklı.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an biraz yer keşfediyoruz. Yer keşfine çıktık. Arkadaşlarla birlikte.
Direkt görüyorsun zaten ortalığı.
İlkbahar olduğu için otlar bayağı fazla. At çek yapmamıza imkan sağlamıyor. Şimdi bir, birkaç tane yer deneyeceğiz. Oralardan da yine video alırız herhalde. Burası geçen sene işte bura Murat boştu buralar. Bura komple boştu yani şu. Baksana şimdi her taraf dolu. Bak gördün mü Murat? Kızılkanatlara bak. Aha. He, Kızılkanat bak bura dolu, bura koyu dolu. İşte bu koya iniyor aslında balık. Anladın mı? Buradan attım birkaç defa. İşte bunlar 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 yemli yemli işte turna bunlara bunlarla doyuruyor karnını.
O zaman şuradan sallayalım biz abi.
Ha, buradan atabilirsiniz biraz. Ortaya doğru atın. Orta derindir buranın. Ortaya düz atın. Fazla gitmeyin o tarafa. Ortaya doğru atın. Evet arkadaşlar. Uçsuz bucaksız su. Deniz gibi.
Adamlar tekneyle geziyor.
Evet. Gördüğünüz üzere çok güzel bir manzara. Doğa çok güzel. Gördüğünüz üzere manzaramız bu.
Arkadaşlar halen balık alamadık. At çeke devam. Arkadaşlar denemeye devam ediyoruz. Nasip diyelim. Bakalım sonuç ne olacak. Bekleyip göreceğiz inşallah. Evet, güzel bir manzaramız var. Evet, gördüğünüz gibi. Şu an rüzgar çıktı arkadaşlar. Rüzgarda at çek yapmaya çalışıyoruz. Biz sol atıyoruz, olta sağa gidiyor. Şu an hala denemelere devam ediyoruz. Arkadaşlarım bazıları yoruldu. Dinleniyorlar. Diğer kalan tarafımız at çeke devam ediyor. <clears throat> Şu an daha siftahımızı halen yapamadık. İnşallah yaparız diye düşünüyorum. Evet. Arda da aramıza yeni katıldı. Yeni balıkçı adayımız. Nasip olursa inşallah o da bundan sonra balığa bizden gelecek. Yeni yeni öğreniyor at çeki. Bir tane balık tuttursaydı çok güzel olacaktı. Aşıyı alacaktı ama nasip olmadı daha hala. Şu an at çekine devam ediyor. Evet. Yok mu kardeş bir şey?
Şunun şeyi düştü ya. Şurada bir balık yüzüyor. Ölü mü o?
O işte sazan sazan. Onlar ağdan kurtulan sazanlar.
Ölü mü?
Ölü değil o. Canlı da o işte ağdan kurtulmuş, baksana yüzüyor.
Şunun şeyi düşmüş ya. Nasıl düştü ya?
Onun kapağı mı?
Ha.
Ona dikkat et Murat. Evet arkadaşlar, sazan.
Sallarken
Ağdan kurtulan sazanlar. Gördüğünüz üzere şoka girmiş hayvan. <clears throat> Gördün mü Murat? Sazan o işte. Ağdan kurtulan yaralı sazanlar. Böyle kenarlarda yumurta dökecek zamanlar işte yaralı. Gidemiyor da bir yere. Gördüğünüz gibi. Evet.
Nerede de şey.
Evet arkadaşlar.
Göle doğru uçurmasaydık bari.
Yok yok, buralardadır, onu buluruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da kooperatifler ağlarıyla yaralanıp kendi halinde öylesine.
Vallahi bir şey çekiyor.
Çek çek çek, hadi çek.
Lan balık ya. Balık
Çek çek, balık yakalamışsın, hadi çek. Siftahını atacaksın.
Aha yakalandı.
Sana dedim ya siftahını.
Aha.
Çek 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 çek, kenara çek. Heyecanlanma, heyecanlanma. Çek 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 çek. Evet. Arda arkadaşlar siftahı yaptı. Evet. Hayatının en büyük deneyimini yaşadı. Aşısını aldı. Evet, gördüğünüz üzere ilk turnasını aldı. Evet. Arda balık tutmadım deme. Heyecan nasıl? Güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Evet arkadaşlar bakın.
Bu ne?
Kimse ustaların diyenler tutamadı.
Vay vay vay.
Arda siftahını yaptı. Gördün mü?
Dur orada video çek.
Bekle Arda, onu alacağız, tamam mı? Bekle biraz. Kaldırma yukarı. Zedelemesin bu. Tamam mı? İlk balığın senin bu. Boyu limitini ölçelim. Eğer limit gelirse bunu eve götüreceksin.
Dur, serbest bırakıyorum. Kaldır yukarı.
Tamam, olduğun yere bırak oltanı.
Yukarı kaldı Arda.
Onu oltayı bırak. Bırak. Ha. Şöyle ipi ipiyle tut, ipiyle tut.
Adam balıkçı çıktı ya.
Oltanı şöyle ipiyle tut alttan. Ha. Biraz şey yap. Re, e, Oğuz abinin resmini.
Ne mi takılmış burada?
Tamam, onu alacağız biz, korkma.
Vay vay Arda.
Evet.
<laughs> Helal olsun. Ne balığı bu şimdi?
Turna bu. Daha balıkların adını bile daha bilmiyoruz.
Ha küçüğü. Biraz daha küçük.
Küçüğü tabii bu, yavru biraz daha. Limit alacağız. Limit değilse Ardacığım bunu mecbur geldiği yere geri iade edeceğiz. Tamam mı? Ona göre resmini çekip heyecanını da aldı.
Bunu geri mi bırakacağız?
He?
Geri mi bırakacağız?
Tabii küçük limit olur, limit altı gelirse bırakacağız.
Kimin altındaysa bırakacaksın.
Tamam mı? Limit altını almıyoruz.
Ümitlendiydim yerim diye ya. Ha?
Dur.
Yerim diye ümitlendiydim.
Tamam, öyle her tuttuğumuzu yeme yok. <laughs> Murat sıkıntı yok. Onu Ercan abinde de bende de hallederiz. Geliyorum.
Yok ya, bulamıyorum nereye.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, e, balığı ölçtük. Arda'nın şansına ilk siftah balığı kırk yedi santim geldi. O yüzden alıkoyduk. Arda'nın siftahı olduğu için şimdilik bu kadar. Rast gelsin arkadaşlar. Evet Ercan, bugün siftah yapamadık. Arda bizden önce davrandı maşallah.
Evet.
Acemi şansı mı diyelim artık, nasip mi diyelim bilmiyorum ama inşallah biz de yapacağız siftahımızı da, bekliyoruz bakalım.
Alır alır. Daha akşama çok.
Şu an dalga çok, evet. Akşama kadar buradayız nasıl olsa. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar diyelim. Devam edeceğiz inşallah. Evet, yerimizi değiştirdik arkadaşlar. Rüzgar çok olduğu için değişik değişik yerlere gidiyoruz. Nasibimizi arıyoruz. Arkadaşlar öğle saati olduğu için pek de umutlu değiliz aslında da. En azından vakit değerlendiriyoruz. Temiz hava, oksijen. Evet.
Abime dikkat et bak.
Orada batmaz, korkma ya. Evet, manzaramız. Doğa süper.
Gel şuraya.
Bir de balık aldı mı?
Oğlum zarar verirse alayım o çantanı.
Yo yo gerek yok. Bugün acemilerin günü demek ki Ercan. Bugün bizde bir şey yok. Arda siftahı yaptı. Bir daha da bir şey alamadık. Aşağı inip de atabilirsin. Düşmeden. Düşsen de boğulman gerçek, korkma da dikkat et yani. Derin değil buralar, sığ biraz.
Şu gibi geldi ha. Taşa takıldı.
Baksana ki şey yapıyor. Hmm. Pastel şey boya gibi.
Toprak burası, kirli toprak ya.
Aç balık yok. Doyurmuşlar karınlarını.
Ot çok ot. Ot çok olduğundan
Şuna mı geldi?
Sen çok hızlı çektiğin için oluyor.
hızlı çekme, hızlı çek.
Lan hiç ben geldi sen.
Hayır hayır. Şeyi hızlı çekiyorsun.
Ne yapayım? Boşa takılıyor.
En son aşamada hızlı çekince savuruyor. O şey yapıyor.
İşte boşa takılıyor.
Evet Arda, duygularını alalım. Ne diyorsun? Bugün balığı tutan tek sensin.
Onun da şansını tutmalar.
Nasıl, zevkli mi?
Değil.
Tavsiye ediyor musun? Bir daha geleceksin mi? Hadi bakalım. Karşıya aldı. <laughs> Biraz daha büyüğünü tutarsa tövbe bırakmaz bu işi. <laughs>
O etkisi altı ay.
Ee?
Etkisi.
<laughs> Diyorum işte. İyi rüzgar var. Dalga çok. Böyle değişken havaları turna pek sevmiyor arkadaşlar. Sevmediği için de avlanmaya pek çıkmadığı için balık alması zor oluyor.
Abi vallahi bir şey zorluyor.
Dola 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 dola. Taş vardır oğlum belki, dola.
Kaçtı.
Dola dola. Oltanı biraz sık ucunu. Taşa takılmış o. Kalamayı kapat, ucunu kapat.
İyi.
Şu ucundakinin şeyini kapat.
Şunu nasıl kapatacağım abi?
Evet. Şu sol tarafına doğru çevir.
Abi gel.
Evet arkadaşlar. Ee, Arda heyecanla balığı tuttuğunu zannediyor ama tıpkı açık olduğu şey e, kalama açık olduğu için taşa taktı.
Böyle tek tek oluyor.
Oltanın misinası gelmiyor, takılmış. Öyle bakalım Ercan abisi. Ercan abisi kurtarabilirse kurtaracak. Öyle her çektiğim balık değil işte öyle.
Gözükmüyor ki ne?
<laughs>
Abi ne bileyim, geliyorum geliyorum geri geliyor.
Kıtka şey kalama açık olduğu için olta dolanıyor. Sen zannediyorsun ipi doluyor. Aslında ipi dolamıyor makine, tamam mı?
Buraya takıl daha bak ben onun
He, vananın ucuna takıldı zaten.
Göremiyorum, nereye gittiğini göremiyorum. Yani oluyor.
İşte sağ rüzgar tarafına değil de sağ tarafına doğru at, o sola gider, tam önüne geçer, tamam mı? Sağla at yani oltaya atarken. Rüzgarın başladığı tarafa doğru at.
Allah. Vay be.
Evet Arda, Ercan abi seni iki tane fazlayla geçti değil mi?
<laughs> Gittim bence de.
Evet, sıra sende şimdi, seni bekliyoruz. Ercan abin aldı. Evet, Ercan siftahını yaptı.
Esas balık.
İki tanesini alıkoydu, birini geri bıraktı. Yani normalde alacağımız limitlerde değil ama şu an kırk yedi kırk sekiz santimlik iki tane balık var. Onları alıkoyduk. Şu an Atçek'e devam ediyoruz. Öğlen saati. Normalde pek çalışmaz ama vakit geçsin diye uğraşıyoruz. Yavaş yavaş dola, yavaş dola.
Yakına düşürdüm zaten. Şimdi neyi değiştirdi, ucundakini mi?
Hmm.
Niye?
Değiştiriyor.
Balığın ilgisini çekecek mi diye bakacak.
Oha.
Oho.
Nereye gitti lan?
Güzel gitti.
Ya Allah cezanı. Motor müthiş Arda. Yoksa az vurdu ha. Vurdu almadı.
Adam attı atmaz vuruyor, görüyorsun değil mi?
Biz de bekliyoruz bekliyoruz gelmiyor.
Siz de burada oturun çekirdek yiyin.
O kadar yuva bayağı uzattı ya.
Değil mi Arda?
Yoksa çekirdek var.
Biraz da çekirdek yiyek değil mi?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunlar da izleyici arkadaşlar. <laughs> Tribüne geçtiler. <laughs>
Yok abi orada da yok.
Geçen sene bu zamanlarda var mıydı çok? Tutuyor muydu?
Geçen sene bu zamanlar burada yoktu ya.
Ufak balık fazla oldu da herhalde.
Burada değildi, bu tarafta değildik. Daha doğrusu bu, o zamanlar bu zaman bu pek gelmedik karantinadan dolayı da. Şeyden dolayı, pandemiden dolayı da.
Moralimiz ne bozulduydu.
He, o zaman bekleydik. Kış işte sonbahara doğru geldik geçen sene. At at, sıkıntı yok.
Artık sen çekil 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 böyle cayır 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 gidiyor baktım. Hemen kalamayı gevşetin.
Evet arkadaşlar, şu an Murat bir tane balık aldı. Onu çekiyor. Nasipse geliyor. Ufak ama olsun. O da siftahını yapmış oluyor böylece. Küçük ama olsun. Siftahı atmış oldun yani kardeşim.
Evet.
He, neyse. Büyükler de gelir inşallah. Onu geri salarız Murat.
Tamam evet.
Heh. Şey yap, kaşıktan çıkar onu. Koy oltanı yere, bir şey olmaz. Oltanı koy yere. Junior. O bile kaşığa geliyor. Kendi bak, bu kendi kadar kaşığa geliyor. Heh. Değil mi? Evet. Eline dikkat et.
Oo, derin gitti.
Çıkar o, çıkar. Çıktı bak.
Gitti ya.
Kendi çıktı. Hadi suya kendi git. Kendi mi gitsin, sen mi salayım?
Sen de gitsin ya.
Kendi gitsin bakalım. Hadi izleyelim. Hadi oğlum.
Korkutma ya.
Hadi canavar. Dön yönünü o tarafa tosunum.
Öldü hayvan.
Ölmez ölmez bunlar kolay kolay. O gider o. O canavar bak, canavar. O yiyecek o. Hah, gitti. Neyse kardeşim, büyükler de gelir inşallah.
Gitti ya baksana.
Evet evet.
Heh.
Olsun. Yok bir şey yok, bir şey yok. Evet arkadaşlar, büyükleri inşallah gelir de onlar da çekmek nasip olur. Rast gelsin diyelim şimdilik. Evet arkadaşlar, şu an e, Murat arkadaşımızın oltasına güzel bir turna takıldı. Şu an oltayı şöyle fazla da direme. Biraz o götürsün, biraz sen yor balığı Murat. O takılmıştır zaten, o şey olduğu için yoracaksın, tamam mı? Biraz o götürsün, bıraktığı zaman sen getir, tamam mı? Bak orada belli oluyor balık. Tamam mı? Biraz götürsün, biraz sen getir, biraz o götürsün, tamam mı? Götürüyor mu şimdi?
Şu an direniyor.
Götürmüyorsa dola. Götürmüyorsa dola. Götürdüğü zaman bırak götürsün yani. Dola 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 dola. Dola. Gel git yap. Gel gel yap.
Oo.
Şu an korkma, biraz götürsün. Fazla yormadan çekmeye çalışma yani. Tamam mı? Arda tutar.
Bırak. Götürdüğü zaman bırak götürsün yani. Çek. Normalde çek. Evet arkadaşlar. Turnamız güzel bir turna. Yavaş Murat, sakin ol. Ay şey yapma. O anda çektiği an sen çekme. Bırak o kalamayı çeksin, tamam mı? Heh. Bırak götürdüğü zaman elleme. Evet. O yorulur, gidecek gelecek yoracak, tamam mı? Sakin ol yani. Götürsün, korkma. O gider geri gelir, gider geri gelir. Evet, sakin sakin. Götürmediği zaman çek. Çok da sertse bek, bekle, bir yere sokmuştur kendini o. Ota sokabilir, tamam mı? Büyük.
Hmm. Daha kancası küçük onun o şeyi ya, kaşığı.
Yo bırakmaz bırakmaz, iyi girmiş. Şu şeyi biraz kapatın da. Telife yemeyelim. O, aldın mı? Orada mı kaldı? Bırak Murat biraz götürsün bakayım. Götürüyor mu? Boşa çıktığı zaman asıl. Ota girdiği zaman değil de, tamam mı? Evet şu an gelir Murat. Dola. Götürdüğü zaman elleme götürsün. Geliyor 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 geliyor. Güzel bir şey. Evet arkadaşlar. Gelsin, korkma korkma, gelsin. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş dola dola dola. Yavaş. Güzel, boyu da güzel. Yavaş. Dola oltanı dola. Çekme. Dola oltanı. Dola çek çek. Evet. Hah, olay bitti.
Ben biliyorum öyle olacağını da.
Son, son anda kurtulacaktı zaten.
Geçtim, geçtim arkasına.
Evet arkadaşım. Güzel bir balık. Bunun da seksen doksanı, doksan yoksa da seksen küsür, seksen beş seksen altısı var. Murat. Evet maşallah. Turna da güzel.
İşte bu, gördün mü balığı?
Elin ayağın titriyor mu?
<laughs> Kol, sol kolumu sokuyor.
<laughs> Güzel oluyor değil mi büyük? He. Evet arkadaş, gördün mü balığı? He işte bak büyüğünü göreyim diyordun ya. Bak Murat.
Erşen abi olmadı o
He.
Ben Türk açtım mı gelir diyorum
gitti diyor.
Ercan abin de sağ olsun vallahi suyun içine girdi, kucakladı attı dışarı.
arkadaş.
Ya.
Ercan abi olmasa giderdi.
Arda. Görmedin deme yani. Gördün değil mi maşallah?
Biliyorum abi, kan kancası ufak kurtarır o.
Evet. Arkadaşlar seksen beş doksana yakın.
Dur hemen hemen şey yapalım kardeş.
Güzel. Yo, metre var, metre ölçeriz.
Isırmasın abi.
kırk beş altmış beş altmış beş
Evet işte. seksen metre var, onu ben bulurum biraz sonra. Sen gerek gerek yok.
kırk beş hesaplayamadım.
kırk altmış olsa seksen, seksen üç, seksen dört var.
yetmiş beş seksen seksen beş seksen beş civarı.
He işte. He yani. Evet arkadaşlar oltanı bırak. Şimdi balığını temizle, gıtka bul ya da bir şey bul. Tak onu.
seksen beş
Güzel değil mi Murat?
Neye takacağız? Güzel olmaz mı abi?
<laughs>
İlk kez bu kadar büyük yakaladık.
İyi hadi bakalım.
Sabah belli biz bunu bekliyoruz ya.
Evet arkadaşlar. Murat güzel balık aldı. Darısı diğer arkadaşlara diyelim.
Büyük, büyük, büyük.
Az önce de diyordu ki abi aynı yemi takıyorum gelmiyor diyordu.
Benim o
Aynı yeminen bak aldı bu kez de. Biz dedik boşa demedik değiştirme yemi diye. Murat rast gelsin tekrar.
Bol temizle de elinde
Eyvallah abi.
Hadi bakalım.
tut lan.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arda.
Neyse arkadaşlar. Bunda Oğuz şey yaptı.
Arda.
Şimdi Oğuz biraz da acemi olduğu için. Tamam tamam elleme elleme elleme. Normal bu normal Ercan. Bu normal.
Vay yavrum ay tortuya bak tortuya.
Normal bu normal. Bu biraz da şey olduğu için. Bu da Oğuz abin yakaladı. He. Ha bak o da kurtuldu. İyi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hay maşallah. Ben sana demedim ben buraya gelin.
Bunun da bunun da elli üç elli dördüsü var.
Var var.
He. Tuttuğumla kaçırmaz.
Yok bir şey olmaz.
<laughs> Evet Oğuz.
Tutarım abi, biliyorsunuz yani, yaparım.
Yani yaparım abi.
İş kalır iş.
Ercan metremiz var. Dediğim şekilde gelecek o.
Kardeş bu elli beşe yakın.
He işte diyorum ya, var metre ölçeriz, önemli değil.
İyi iyi gayet.
İyi kardeşim rast gelsin, devam edin.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım, akşam oldu böyle oldu Arda.
Arda hadi Arda.
Hadi bakalım Arda, öyle yok. Evet arkadaşlar devam.
Alayım ben onu.
Şey gölden gelme videosu.
Kanalıma abone olun.
Kanalıma abone olun, izlen izleyin arkadaşım.
O kolay canım.
Tamam. Evet canavarları çekelim biraz. Ay maşallah. Evet arkadaşlar şu an alıkoyduğumuz dört tane balığımız var. <clears throat> Bir tanesi ölmüş. Üç tanesi yaşıyor. Gerçi dördü de yaşıyor doğru. Arkadaşlar iyi güneş yedi. Hepsi mefta. Hepsi bir yere yıkıldı. Şekli şemale kaydı çoğunun. otuz otuz iki derece yakın sıcaklık var. O sıcağın hepsini, öğlen sıcağın hepsini yedik. Ha, serinlik, akşam suyunu bekliyoruz. İnşallah bir iki tane daha aldıktan sonra zaten saatte geliyor. Gideriz herhalde. Arkadaşlar sonlandırıyoruz balığımızı, avımızı. Şimdi arkadaşlar birkaç tane fotoğraf aldıktan sonra evde gidiyoruz. Evet, şimdi Murat arkadaşımız aslında birkaç tane poz çekelim. Evet gördüğünüz gibi bugünkü canavarlar bunlar. Yeter. Dört tane dört tanedir. Evet. Temizledim Murat. Evet arkadaşlar günümüz sonlandı. Toplanıyoruz. Yolcu yolunda gerek. Yasaklar başlamadan eve ulaşmamız gerekiyor. Evet. Herkese rast gelsin diyeceğiz. İyi akşamlar diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.